Çocuklar, bir yılda kaç mevsim var? Evet, dört mevsim var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki siz yaşadığınız mevsimin keyfini çıkarmayı denediniz mi hiç? İlkbaharın kokusunu, yazın neşesini, sonbaharın renklerini, kışın beyazlarla örtülü büyülü manzarasını izlediniz mi? Mesela ilkbaharda penceremizden baktığımızda ağaçların çiçek açtığını görürüz ve çiçeklerin mis gibi kokusunu duymak bizi çok mutlu eder. Yazın güneş pencereden içeriye dolar ve bizi çok ısıtır. Her yer yemyeşildir ve bu yeşillik bize neşe verir. Havalar soğumaya başlayıp ağaçlar yapraklarını döktüğünde sonbaharın geldiğini anlarız. Penceremizden yağmur damlalarını seyretmek çok eğlencelidir. Hele kar yok mu? Kış mevsiminin belki de en heyecan verici yanı pencereden yağan karı seyretmektir. İşte bu dört mevsimin tadını ayrı ayrı çıkartan biri var. Kim mi? Bu ayın müzisyeni Antonio Vivaldi. Uzun yıllar önce İtalya'da yaşamış bir sanatçı Vivaldi. İtalyan bir fırıncının oğlu. Ailesi onu rahipler okuluna göndermiş. Saçları da kızıl renkli olduğu için ona herkes Kızıl Rahip dermiş. O keman çalmayı çok sevdiği için müziği hep çok önemsemiş. Vivaldi, Dört Mevsim Konçertosu isimli bir müzik bestelemiş. Bu müziği dikkatli dinlersen hangi mevsimden bahsettiğimi tahmin edebilirsin demiş herkese. Şimdi dört mevsim müziği başlayacak. Sen de onu dinlerken en sevdiğin mevsimin resmini yap ve mevsimleri hissetmeye çalış.